Bugün sizlere çeyizlik bayan yeleğini anlatacağım. Tunus işi yapacağız. Kenarında tığ işi yapacağız. Bunun için 5 yumak ince ip kullanacağız. 250 metreli ve daha ince olan ipleri kullanmamız gerekiyor. Önü arkayı ayrı öreceğiz. Dikip sonra da kenarını dikeceğiz. Şimdi önden başlayalım. Normal Tunus işini yaptığımız gibi benim bedenim 38-40 beden için yapıyorum ben bunu. 70 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 70 tane zincir çektim. Şimdi bu her zincirin içine bir defa batıp ipimizi çekiyoruz. Şişimi batıyorum, tekrardan çekiyorum. Tunus işinde bunu düz olarak yapıyorduk. Yine bu 70 taneyi böyle düz olarak sona kadar yapalım. Sonuna kadar düz olarak yaptım. Şimdi kapatacağız. Şöyle tığımın ucuna alıyorum. Bir tanesini örüyorum. Tığımın ucuna alıyorum. Bir tanesini örüyorum. Bu sıramızı da böyle kapatalım. Şimdi ikinci sıradayız. Tığımızın içine ilmeğimizi alıyoruz. Sonra da ipimizi alıp çekiyoruz. Zaten Tunus işinde bu düz örnek. Bunu düz olarak yeleğimizin önünü şöyle modelde görüyorsunuz. Bunu düz olarak öreceğiz. Koltuk altına kadar böyle devam edelim. Şimdi ön oyuntusunu yapacağız. Benim yeleğim uzun olacak. Bunu uzun yapacağız. Dizüstü gibi olacak. 85 sıra ördüm. 85 sıradan sonra ön oyuntusunu keseceğiz. Daha sonra kol oyuntusunu keseceğiz. Şimdi ön için ikisini bir alacağız. İlmeğimizin ikisini bir alıp arasından kaydırıp kapatıyorum. Bir tane kesmiş olduk. Bu sıramızı yine düz olarak örüp gelelim. İkinci kesmeyi tekrardan burada yapacağız. Ön kesmeye devam ediyoruz. Şimdi ikinci defa keseceğiz. İkincinin içinden çıkarıyorum. Birincinin içinden geçiriyorum. Kapatıyorum. Şimdi ikinci defa kesmiş olduk. Önü böyle tek tek kesmeye devam edeceğiz. Koltuk altına kadar tek tek keselim. Şimdi koltuk altı kesmesini göstereceğim. Önü tek tek kesmeye devam edelim her sırada. Koltuk altı için buraya kadar normal şekilde ördüm. 6 tane, 2, 4, 6 tane bıraktım. Tekrardan döneceğiz. Bu tarafı örmeden dönüyorum. 6 tane bıraktım. Geri kalanını normal şekilde örelim. Bir dahaki kesimi göstereceğim.
Şimdi koltuk altı için de 3 tane bırakıyoruz. 6 bıraktık, 3 bıraktık. Tekrardan dönüyorum o tarafı işlemeden normal şekilde kapatarak devam edeceğim. Yine öndeki kesimlere devam edelim. Koltuk altının son kesimini yapıyoruz. Burada da bir tane bıraktım. Yani 10 tane toplam kesmiş olduk. 6, 3, bir tane kestik. Koltuk altını bundan sonra kesme yapmayacağız. Düz olarak devam edeceğiz. Buradan artık düz olarak öreceğiz. Önleri kesmeye devam edelim. Biraz ördükten sonra tekrar göstereceğim. Yeleğimizin kesimini bitirdim. Önden tek tek kestim. 30 tane, 30 ilmek kesmiş oluyorum tek tek. Buradan da 10 tane kesmiştik. Burada 30 ilmeğimiz kalınca üst taraftan düz olarak ördüm. Koltuk altından itibaren saydığımızda 40 sıra örmüş oldum. 40 sıra sonunda omuzumuzda 30 ilmeğimiz olduğu için bunu 3'e böldüm. Önce 20 tanesini ördüm, 10 taneyi bıraktım. Daha sonra yine 10 tane ördüm, 10'unu bıraktım. 3'e bölerek omuzumuzu kesmiş olduk, bitirdik. Diğer tarafı da aynı şekilde. Şöyle ben onu ördüm. 70 ilmek başladım. Bu 70 ilmeğimi 85 sıra ördüm. Şimdi ön tarafın kesimine başlayacağız. Bunun ön tarafı şöyle buradandı. Bunun da burası olacak. Burayı da tek tek yine keseceğiz. Şöyle yaptım. Şurada bir ilmeğimiz kaldı. Bu bir ilmeğimizi örmüyorum. Tekrardan dönüyorum. Buranın da ön kısmını böyle keseceğiz. Önümüzü, bu taraftaki önü bir bir bırakarak keserim. Şimdi koltuk altını göstereceğim. Ön kısmından 5 tane kestik. Şimdi koltuk altını keseceğiz. Boyunu 90 sıra ördük. Koltuk altını keseceğiz. Diğer tarafta kestiğimiz gibi toplam 10 ilmek keseceğiz. İlk 6 tane keseceğiz. Bunun için yandaki ilmeğin içine batıyorum. İçinden çekip ilmek kaydırır gibi kaydırıyorum ilmeğimi, kapatıyorum. İlmeğimin içinden çekiyorum, kapatıyorum. İlmeğimin içinden çekip kapatıyorum. Böylece ilk sırada 6 tane keseceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kesmiş olduk. Düz olarak öreceğiz. Diğer tarafta ön kısımda birer tane kesmelere devam edeceğiz. Örüp geldikten sonra bu sefer 3 tane keseceğiz. Yine örüp geleceğiz. Sonra bir tane keseceğiz. Toplam 10 tane ilmek koltuk altında kesmiş olacağız. Diğer önde yaptığımız gibi 10 tane kestik. Önden de 30 tane keseceğiz. 30 ilmeğimiz burada kalacak. Toplam boyunu 40 yapalım. 40'tan sonra da omuzu 3'e bölüp önce 10 bırakıyoruz. Sonra diğer 10'u bırakıp öyle omuzda kesip bitireceğiz. Bunu da aynı şekilde yapıp bitirelim. Önleri bitirdik. Şimdi arkaya başladım. 120 ilmek başladım. Bu 120 ilmeğimi koltuk altına kadar 90 sıra ördüm. Koltuk altının kesintisindeyiz şu anda. Burayı da 6, 3, 1 olarak keseceğiz. Her iki taraftan da 10 ilmek buradan, 10 ilmek buradan kesmiş oluyoruz. Bunu da boyun oyuntusuna kadar artırma eksiltme yapmadan diğerini örelim. Altından itibaren normalde 40 sıra örüyoruz zaten koltuk altını. Şimdi 37 sıra ördüm. Boyun oyuntusunu yapacağız. Burada 120 ilmeğimiz vardı. 10 bu taraftan, 10 sağdan, 10 soldan koltuk altını oyduk. 100 ilmeğimiz kaldı. Bu 100 ilmeğimizi omuzlarda 30'ar ilmek kalmıştı. Bunun da omuzlarında 30'ar ilmek bırakacağız. Ortada da 40 ilmeğimiz kalacak. Şimdi bu 30 ilmeğimizi öreceğiz. 1, 2, 3. Bu 30 ilmeğimizi 40 sıra olana kadar 3 sıra daha örelim. 30 ilmeğimizi 3 sıra ördüm. Koltuk altından da saydığımızda 40 ilmek oldu. Bunu 3 defada aynı ön tarafta yaptığımız gibi 3 defada keseceğiz. İlk başta 10 tane keseceğiz. Alıyorum ikisini birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilmeğimi kestim. 20 ilmeğim kaldı. Bu 20 ilmeğimi örüp geleceğim. Tekrardan ikiye böleceğim. 10 bir defa yine örüp geleceğim. En son onu da kesip bitireceğim. Bu omuzu bitirdim. Burayı da 3 defa da kesmiş olduk. Onar onar. Şimdi orta şeyi keseceğiz. Boyun oyuntusunu. Burayı örmeden direkt keseceğiz. İpliğimi ben buraya taktım. Bu 40 tane ilmeğimizi birbirine kaydırma yöntemiyle kesiyoruz. Diğerini alıyorum. Kesiyorum.
40 ilmeğimizi böyle keseceğiz. Diğer kalan 30 ilmeğimizi de yine 3 sıra öreceğiz. Şöyle keseceğiz burayı zaten. Diğer kalan şuradaki 30 ilmeğimizi 3 sıra daha öreceğiz. 40'a tamamlayacağız. Burayı da en son burası gibi 3 defa da kesip bitireceğiz. Yeleğimizin arkası bitmiş olacak. Yeleğimizi bitirdim. Ters kısımdan, iç kısmından düz olarak diktim. Hem omuzlarına hem de yanlarını diktim, bitirdim. Şimdi kenar kısmına başlayacağız. Kenar süsünü yapacağız. Tığ kullanacağız. Ben 2 numaralı tığ kullanıyorum. Bunun için 6 tane zincir çekeceğim. 1 1 2 3 4 5 6 tane çektim. Birincinin içine batıyorum. İlmek kaydırmayla kapattım. Bunun içine 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. Bu birinci trabzanımız oluyor. Doladım. Bunu 3 defa da çekeceğiz. Bol bol uzun olarak çekeceğiz. Bu ikinci oldu. Bir tane daha zincir çekiyorum. Yine 3 defa da çekeceğim. Yine bir zincir çekiyorum, doladım. Bunu bol olaraktan 3 defa da uzun olarak çekiyorum. Bir zincir. Yine doladım. Bir zincir. Yine doladım. 6 tane trabzan yapmış oluyoruz. 2, 4, 6 tane yaptık. 3 zincir çekiyorum. Çevirdim tersini. İlk birincinin içine batıp sık iğne ile kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. İkincinin arasına batıyorum. Sık iğne ile yine kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Üçüncünün arasına batıyorum. Kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Diğerinin arasına batıyorum. Kapatıyorum. Yine 2 zincir, en sonuncunun arasına batıp kapatıyorum. Burasını 6 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6. Çeviriyorum modelimi, doladım. Birinci iki zincir çektiğimiz araya batıyorum. Burayı da yine 3 defa uzun olarak trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen iki trabzanla zincirin arasına batıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. Bu birinci oldu sık iğnem. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane sık iğne yaptım. Hemen ilk battığımız yere batıp sık iğne ile kapatıyorum. Yani birinci araya iki defa batmış olduk. 6 zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Doladım. Diğer ikinciyi araya batacağız. Yine burayı da 3 defa da çekip uzun trabzan yapalım. 3 tane zincir çekiyorum. İkisinin arasına batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Burayı 7 tane dolduracağız. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 1, 2, 3, 4 tane yapmış olduk. Aynı birinci ve ikinci gibi oldu. Şimdi sonuncu aradayız. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Sonuncu araya sık iğne ile kapatıyorum. Buradaki birinci gülümüzü bitirmiş olduk. İkinciye başlayacağız şimdi. 6 tane zincir çekelim. 3, 4, 5, 6 zincir çektim, çevirdim. Yine aynı şuradaki gibi bir zincir çekip 6 tane trabzan yapacağız. 3 defa çekilen uzun trabzandan doladım. Bir zincir çektim. 1, 2, 3 defa çektim. Bir zincir trabzanımı yapıyorum. Bir zincir trabzanımı yapıyorum. Yine bir zincir trabzanımı yapıyorum. 2, 4, 6 tane oldu. 1, 2, 3 zincir çekiyorum, çeviriyorum. Hemen ilk araya sık iğne ile kapatıyorum. 2 tane zincir çekeceğim. Her araya sık iğne ile kapatacağım. 1, 2 araya kapatıyorum. 1, 2 araya kapatıyorum. 1, 2 araya kapatıyorum. Buraya şuraları yapacağımız için 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Çevirdim. Birinci araya batıyorum ve trabzanımı yapıyorum. 3 tane zincir çekeceğim. Hemen ikisinin arasına batıp sık iğne ile kapatıyorum. Hem de birinci trabzanımı yapmış oldum. 1. Burayı 7 tane dolduracağız. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Aynı yere tekrar batıyorum. 6 zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6 olacaktı. Doladım. Diğer ikinci araya batıyorum. Trabzanımı yapacağım. 3 tane zincir çekiyorum. İlk araya batıyorum. Aynı bunun gibi 7 tane dolduracağım. Böyle 4 tane daha yapalım. Şuraya diğer motife göre göstereceğim. 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Şimdi yine bir model kuracağız. En sonuncuya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Sonuncuya Batıp kapatıyorum. 6 zincir çekeceğiz. 6. Yine çevirdim. Buraya 6 tane trabzanımızı yapacağız. Yine aynı bu modeli uygulayacağız ama bu sefer burayı birleştireceğiz. Birleştirmesini anlatacağım. Bu 6 tane trabzanımızı yapalım. Daha sonra göstereyim. 6 trabzan yaptık. 3 zincir çektim. Tekrar çevirdim. Yine aralara, ilk araya battım. 1, 2 zincir çekeceğim. Diğer aralara batacağım. 2 zincir ara. 2 zincir çektim. Araya batıyorum. 1, 2 zincir çektim. En sondaki araya battım. 6 tane zincirimizi yapalım. Çeviriyorum. Yine birinci araya batacağım. Normal trabzanımızı yapacağız. Bu sefer 3 tane yapıp araya batıyorduk ilk ikide. Bunda da bir zincir çekiyorum. Şuradakinin şu birincinin ucunun şu 3 tane çektiğimizin arasına batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı örnekteki gibi modellere devam edeceğiz. 6 tane dolduracağız. Şöyle 1, 2, 3. batmış olduk. Bunları tuttura tuttura böyle devam edeceğiz. Ben şurada biraz örmüştüm. Size onu göstereyim. Şöyle örneğimizde birincinin hemen birinci modelimizde üçüncü ayağa battık, kapattık. Yine aynı örneğimizi uyguladık. En sondakini 6 zincir çektik. Diğer örneğimizi uyguladık. Yine aynı üçüncünün bir zincirle tutturuyoruz, örüyoruz. Bu modelimizi böyle devam edeceğiz. Şöyle bir oradan bir oradan devam edeceğiz. Bu tutturmaları unutmayalım, yapalım. Örneğimizi bitirelim, yeleğimize dikeceğiz. Motifimi ördüm. 3 metre kadar ben ördüm. Yetmezse diktikten sonra tekrar örmeye devam ederiz ucundan. Şu ilk başladığımızı yeleğimizin şu omuzla birleştirme yerine monte ediyorum. Bir modelimizi dikeceğiz. Bir modelimiz dışarıda kalacak. Şuradan şöyle başlıyorum. Önce toplu iğne ile yerlerini belirleyeyim. Daha sonra tek tek dikeceğim. Şunu şöyle dışarı bırakacağım. Şunu şöyle içeri alacağım. Şu ters gibi görünen taraflar içeride, düz gibi görünen tarafları yeleğimizin dışına süs olarak bırakacağız. Şunu şöyle alacağım. Şöyle bu dışarı gelecek. Bu içeri gelecek.
Bunu dikerken bütün uçlarını tutturacağız. Hiç kayma olmayacak. Bütün tek tek buralarını dikeceğiz. Bu taraf dışta kalacak. Dönerken ederken şuranın ön tarafını şöyle şu önde kalacak. Şununki tersinki içeri doğru girecek. Burayı da düz olarak böyle yapıp dikelim. Şuraya kadar dikelim, aşağıya kadar. Burada çevirmesi var, dönme yerinin, orayı size göstereceğim. Motifi dikmeye devam ediyorum. Şöyle köşeyi dönmeyi göstereceğim size. Buraya kadar geldim. Buradan sonrasını köşeyi şöyle çevireceğim. Çevirdikten sonra yine aynı şekilde terslerin boşluğu buraya gelecek. Düzlerin boşluğu dışarı gelecek şekilde dikmeye devam edeceğim ön tarafı da. Şöyle çevireceğiz. Başka bir şey yok buranın. Şöyle göstereyim. Tekrardan dikmeye devam edelim. Dikme işlemini bitirdim. Şöyle bir göstereyim. Sonra ipliklerini çekip temizleyeceğiz arkadan. Şimdi koltuk altını ve boyunu tığlayacağız. Ben koltuk altlarını tığladım şöyle. Şimdi bunun aynısını boyuna da uygulayacağız. Orada size anlatacağım boyunda. Şuradan şöyle başlayacağız. Zincirle düğümümü yaptım. Hemen şu dikiş yerinin dibinden batacağım. Sabitledim. Doladım. Birinci araya değil, hemen ikinci araya batacağım. Uzun bir trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çektim. İçini baştakiyle birlikte 4 tane doldurmuş olacağız. Zincirle birlikte 2, 3, 4 tane trabzan olmuş oldu. Bunu zincir çekmeden bir ikinci aranın hemen batıp ilmek kaydırmayla kapatıyoruz. Yine doladım. Şurada dönme yeri, buraya batmayacağım, bir karşıya batacağım ki toparlamalar olsun biraz. Doladım. Karşıda boyun kısmına geçtim. Orada hemen ilk araya battım. Uzun bir trabzan yapıyorum. 2 zincir çekeceğim ve içini zincirle birlikte 4 tane doldurmuş olacağım. İçine trabzanlarımı uyguluyorum.
2, 3, bir de zincirim 4 oldu. Zincir çekmeden şöyle boyundaki şey arası farklı. 1, 2, 3 tane bıraktım. Hemen üçüncünün yanına ilmek kaydırmayla kapatıyorum. Yine doladım. 1, 2, üçüncünün arasına uzun bir trabzan yapıp 2 zincir çekiyorum. İçinde dolduracağım. 2, 3 ve 4. Zincir çekmeden 1, 2, üçüncünün yanına batıp ilmek kaydırmayla kapatıyorum. Biraz şurası çok geniş olduğu için biraz sıkı sıkı bir yapalım ki ne biraz boyun da toparlamış olacak. Bu işlemi aynı şekilde uygulayarak devam edeceğiz. Koltuk altında da yine aynı. Biraz aralara uzun uzun batalım ki ne biraz toparlamış olalım şu koltuk altını da. Aynı işlemi iki koltuk altına ve boyuna uygulayalım, bitirelim.